Dedim sekiz yaş da çok erken bu arada.
Evet, evet vekilim. Aynen öyle.
Daha ne olsun? Daha ne olsun? Ama bence sen sadece şirketi değil, bütün Merter'i dönüştürmek isteyenlerdensin.
Ama or- oraya geleceğim <laughs> vekilim.
<laughs> Kesinlikle bu sadece bir kadından çıkabilir. Bilemiyorum.
Aramızda kalsın öyle bence de.
<laughs> Abdullah senden böyle bir şey çıkar mı? Çıkmaz. Öyle mi gelişti?
<laughs> Biraz doğaya dönüş, öze dönüş.
<laughs> Doğaya dönüş. Arkadaşlar merhaba. Yine bir YouTube çekiminde birlikteyiz. İçimizdeki gücü her geçen gün büyütmeye devam edeceğiz. Şimdi bugün e, muazzam bir kadınla ben de az önce tanıştım. Betül Hanım, Betül Eren Işık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Arkadaşlar Betül Eren Işık, Leras Tekstil'in kurucularından güçlü bir e, tekstilci hanımefendi. E, tabii böyle birdenbire olmuyor. Sizler de biliyorsunuz. Çok küçük yaşlarda başlayan bir hayat hikayesi var. Babasının kırtasiye dükkanında e, babasıyla birlikte sekiz yaşında o dükkanda küçücük elleriyle kitaplar, değil mi? A dört kağıtlar, oyuncaklar satarak aslında iş dünyasının içerisine atılmış bir tekstilci hanımefendi.
Ee, oyuncaklar.
Ben şunu söyleyebilirim. Bir insanın içinde girişimcilik ruhu varsa yaş fark etmiyor. Biz hatta çocuklarımızı böyle erken yaşlarda, değil mi? Yaz tatillerinde, değil mi? sekiz yaş da çok erken bu arada.
<laughs> Evet.
Yaz tatillerinde işte eşimizin, dostumuzun, güven duyduğumuz insanların yanına böyle yaz tatilinde küçük cep harçlığı kazansın diye göndeririz. Siz aslında o ruhu babanızla birlikte sekiz yaşından beri devam ettirmişsiniz. Hanımefendinin bugün şirketinde çalıştırdığı yüzün üzerindeki çalışanın yarısı neredeyse kadın. Şimdi onların hepsini tek tek Betül Hanım'a soracağım. Betül Eren Işık kimdir? Leras Tekstil nasıl kurulmuştur? Hikaye nerede başlamıştır? Bu hikayenin başlangıcında rol modeller kimdir? Biraz sizi tanımak istiyoruz.
Vekilim, öncelikle teşekkür ediyorum davetiniz için.
Estağfurullah.
Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Sizinle bu sohbeti gerçekleştireceğim için de çok mutluyum. İnsanın kendini anlatması zor. Yani e, yaşıyoruz bir şeyler ama anlatmaya gelince tabii ki iyi detaylar verebilmek gerekiyor. Ben bin dokuz yüz yetmiş altı Siirt Tillo doğumluyum. Babam öğretmen, ilkokul öğretmeniydi. Antalya'da, Kaş'ta öğretmenlik yaptı ve ben iki buçuk üç yaşlarındayken İstanbul'a tayini çıktı.
Evet.
Öğretmenliğin yanı sıra annemle birlikte ticaret de yapılıyordu ve annem babamın e, o zamanki şartlara destek olabilmek için sorumluluk aldım. sekiz yaşından beri aktif olarak bayram, seyran demeden, yaz, kış demeden Annemle e, o kırtasiye dükkanında okula gidiyorsam annem kırtasiyede, ben okuldan geldikten sonra annemi eve gönderiyordum. Annemin üzerindeki yükü alabilmek, çünkü dört kardeşiz, dört kardeşiz ve en büyükleri bendim.
Ne kadar muazzam bir şey. Evet.
O sorumluluğu alabilmek, o çorbada tuz olabilmek. Okul hayatımda, o zamanki okul hayatımda da hep çalış, çalıştım ve <clears throat> e, okudum.
Hı hı.
Anneme, aileme yardımcı oldum. E, Paylaştık beraber. Haliyle ticaretin içerisinde olduğunuz zaman farkında olmadan bir sürü şey biriktiriyorsunuz. Ticaretin nasıl olduğunu, nasıl para kazanıldığını, nasıl çalışıldığını, sezonları, depoculuğu, insan kaynağını, finansmanı, her şeyi öğrendiğimi Leras'a geçtiğimde fark ettim.
Aslında Betül Hanım şey söyleyebilir miyiz? Siz mektepli olmadan alaylı olanlardansınız, değil mi?
Evet, aynen öyle oldu.
Hani bu işin akademi, insanlar şimdi sizin yaptığınız bu işi, yani işte bir marka kurmak ve onu ulusal ve uluslararası pazara tanıtmak, yönetmek, bunun için işletme okuyor, iktisat okuyor, pazarlama okuyor, strateji, işte ne bileyim ya, turizm okuyor, tekstil okuyor.
Evet.
Siz bunların hiçbirini okumadan aslında sekiz yaşından itibaren bir yönetici nasıl olur yaşaya yaşaya bugün işte bünyenizdeki Leras, Metraj, Dakum, Fashion Fox gibi, değil mi?
Aynen.
Gross, Bomonti Süt gibi birçok markayı oluşturdunuz ve onlara yöneticilik yapıyorsunuz.
Markaları, evet. Evet. Evet, evet vekilim. Aynen öyle.
Daha ne olsun? Daha ne olsun?
Babam girişimci, vizyoner biri. Annem ise ailemizin yapı taşı gibi düşünebilirsiniz. Yani babamla annemi, ikisi de çok benim için önemli bir rol model. Babam hep böyle ileriye gitmemizi sağlayan biri. Tüm kardeş ve tüm aile içerisinde geçerli. Annem ise nasıl daha doğru yapılabilir, nasıl daha doğru insan olabilir noktasında tamamen pusula görevi görmüş biri benim için.
Hmm.
yirmi yaşına geldiğimde Leras doksan üç kuruluştu. üç yaşındaydı Leras.
Hı hı.
Kırtasiye'deki birikimimle birlikte Leras'ta yer almaya başladım. Benim için çok heyecan verici bir dönemdi. sekiz yıl e, kırtasiye tarafını, daha parakende tarafındayken Leras daha bu işin toptan tarafı, daha hacimli tarafıydı. Daha keşfetme, anlama, burada nasıl iş yapılıyor, evet bir birikimim var ama sonuç olarak farklı bir ölçekte.
Bir de başka bir sektör. Şimdi Leras ne?
Başka bir sektör.
Tekstil.
Kırtasiye, kırtasiyeden tekstile, tekstil ham maddeleri, aksesuarlarının satışına geçmiştik ve hedef kitle de farklıydı.
Evet.
dört sene boyunca tüm departmanlarda çalıştım. E, hayallerim var. Şirketi dönüştürmek istiyorum. E, ama
Ama bence sen sadece şirketi değil, bütün Merter'i dönüştürmek isteyenlerdensin.
or- oraya geleceğim <laughs> vekilim.
<laughs> Hayaller büyük.
Dönüştür. Evet, evet.
Hayalleri büyük tutarsak, değil mi?
Evet, bir de inanırsa.
Onları yakalamak, bir de inanırsak onları yakalamak daha kolay.
Kesinlikle. Mümkün. Ama öncelikle bir fotoğrafı okumam gerekiyordu. Anlamam gerekiyordu. Ne yaptığımızı anlamam gerekiyor. Evet, bir, bir bilgi birikimim var. Yani sıfır değilim. sekiz yılım var öncesinden getirdiğim.
Evet.
Ee, ne olduğunu anlamaya çalışmam, keşfetmemle birlikte şirkette bir dönüşüm yapma kararı, hani böyle yanıp yanıp tutuşuyorum o kararla.
Evet.
Çünkü mevcudiyet, yani her şeyin en iyi versiyonunda olması gerektiğine inanan biriyim. Kendimden başlayarak. Fakat ortamın, şartların da hazır olması gerekiyor. Babam o konuda inanılmaz e, takım liderlik etmiş biri.
Ön açıcı.
Bence bütün aileye liderlik etmiş biri. Kesinlikle hepimizin o açıdan önümüzü açmış, yolumuzu açmış biri.
Betül Hanım, burada e, şeyi söyleyelim. E, Şimdi arkadaşlar, Betül Hanım çok önemli bir bilgi verdi bize. Dedi ki ben dört sene Leras'ın birçok farklı departmanlarında çalıştım. Neyi yapacağımı, neye odaklanmam gerektiğini öğrendim, bildim. Ondan sonra dönüşümün gerekliliğini açtım, ortaya koydum.
Tabii.
Şimdi dolayısıyla bir işe girişirken, değil mi Betül Hanım, ne yapmak istediğimizi, nasıl yapmak istediğimizi, yani arkadaki mutfağı iyi sindirmek lazım.
Kesinlikle hem mutfağı iyi hazmetmek gerekiyor. Ne, neyde güçlüyüz, neyi iyi yapabiliyoruz, neyi yapamıyoruz.
Evet.
Güçlü ve zayıf yanlarımız. Bir de bu hedef kitlede de geçerli. Genelde hani bu konunun dışına çıkmak e, istemiyorum ama hani bir parantez açmak gerekirse kadınlarımız daha çok kendi sevdikleri, istedikleri şeyi yapmak istiyorlar.
Tabii tabii lütfen.
Ben çok güzel giyiniyorum, tekstile girmek istiyorum, moda işi yapmak istiyorum diyor. Ya da ben çok iyi seçiyorum ya da ben şunu çok iyi üretebiliyorum diyerek bir işe giriyor.
Ya da çok iyi yemek yapıyorum.
Aslında burada önemli olan evet güçlü yanlarımız, kendimizi iyi tanımak ama kime, neye iş yapacağımızı da iyi belirlemek gerekiyor.
Bravo.
Yani hedef kitleyi doğru seçmeden, hedef kitlenin ihtiyacını bilmeden, sadece biz bunu seviyoruz diye bir işe girişmek büyük bir hüsrana sebep oluyor.
Zeynep, gördün değil mi? Bak, çok önemli bir bilgi. İlk defa böyle bir şey konuşuyoruz burada. Hep kadınlarımıza diyoruz ki ne yapmak istediği, yapmak istediğiniz şeyin arkasından gidin diyoruz. Ee, ama bugün başka bir şey söylüyoruz. Siz yapmak istediğiniz şeyi, hedef kitlesini önce tanıyın.
Tabii.
Siz seviyorsunuz diye o iş başarılı olacak ya da seviyorsunuz, orada kendinizi iyi ve güçlü hissediyorsunuz diye o iş size ticari bir kazanç getirecek diye bir şey yok.
Maalesef hüsran oluyor.
Hedef kitlesini iyi seçmedikten sonra.
Kesinlikle.
Hatta bu hedef kitlenin buna ihtiyacı var mı yapacağım şeye? Benim diğerlerinden ne farkım var? Benim gibi yüzlerce bu işi yapan arasında ben ne değer üretiyorum ki benim kapımı çalsın diye gerçekten iyi bir fizibiliteye ihtiyacı var.
Peki e, şimdi tabii on kişilik bir ekiple başladınız Leras'a ve bugün yüzün üzerinde istihdamınız var. İnsanlar sizden, e, sizin onlara sunmuş olduğunuz bu e, istihdam kapısından geçiyorlar. Bu anlamda gerçekten e, kadınlar söz konusu olduğunda e, ufak da olsa böyle bir şeyin oluyor mu? E, ya desteklemeliyim kadın arkadaşlarımı, onların önünü açmalıyım, onlara fırsatlar sunmalıyım.
Aslında siz demin çok güzel dile getirdiniz. Dediniz ki siz zaten kadın olduğunuz için var olan imkanlardan da kadınların faydalanmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu konuda ister istemez pozitif ayrımcılık yapıyorsunuz dediniz.
Evet.
Bence çok önemli bir detaydı o. Şöyle, biz şirketimizde aslında cinsiyet ayrımına gitmiyoruz.
Evet.
Fakat kadın yönetici olmanın getirdiği bir avantajla var olan imkanlardan, var olan kariyer fırsatlarından hem kadının hem erkeğin önemli olan liyakat diyerek kadına varsa kadın, değilse erkek arkadaşlarımız da faydalanmasının yolunu açtığımız için tam bir fırsat eşitliği oluşuyor.
Evet. Kesinlikle. Tabii orada bazen şu olabilir. Ee, şimdi kadınların yükü e, erkeklere göre e, daha fazla. Çünkü kadınlar sadece iş yerindeki sorunlarla veya iş yerinde başarı göstermekle uğraşmıyor.
Farklı şapkaları var.
Bir de tabii çok farklı, işte annelik şapkası var, eş olma şapkası var.
Eş.
Şimdi erkeklerin dünyasında böyle bir şey yok. Belki bana kızacaklar ama bu böyle yani. Dolayısıyla kadınlara yine de o hani eşit fırsatlar sunuyoruz derken ben eminim sen kadın olduğun için yeri geldiğinde ya bundan da kadınlar faydalansın bu sefer dediğin yerler oluyordur.
Kesinlikle oluyor. Sosyal imkanlar olsun, farklı kariyer yolculuklarında olsun, adımlar olsun yapıyoruz, faydalandırtıyoruz ama genellikle eğer aslımız liyakatsa burada, ilk değerimiz liyakatsa burada kadının pozitif ayrımcılığı var sonuç olarak.
Tabii.
Daha daha öne geçebiliyor.
Yani evet. E, LERAS School ve Mutluluk Fabrikası.
Evet.
Ancak bir kadından çıkabilir. <laughs> Betül Hanım kesinlikle bu sadece bir kadından çıkabilir. Abdullah senden böyle bir şey çıkar mı? Çıkmaz. <laughs> Yani Mutluluk Fabrikası arkadaşlar. Yani böyle bir fabrika hayali ya da yani çalışanlarının mutlu olması için onların ihtiyaçlarını gidermeye yönelik hem iş işi geliştirmek anlamında hem de duygusal anlamda E, ya bu bir tek kadından çıkabilir ya. Ben bir erkekten böyle bir şey beklemiyorum.
Aramızda kalsın öyle bence de. <laughs>
<laughs> Süper, çok güzel. Bir de başka tüm bu şeyin dışında, tekstilin dışında bir de süt ürünleri.
Evet. iki bin on yılında
O nereden çıktı? <laughs> Belli bir yaşa gelince herkes böyle bağına, bahçesine, tarlasını, toprağına gitmek ister. Öyle mi gelişti?
<laughs> biraz doğaya dönüş, <laughs> öze dönüş.
<laughs> Doğaya dönüş.
Ee, çok ortaklı bir şirket. Çok büyük bir sermayesi olan bir şirket burası. iki bin on yılında Bomonti Süt olarak ve Kırklar Yapı, e, şirketlerinin, e, oluşturduğu bir oluşum.
Hı hı.
E, şu anda hatta otuz bin ton diyebilirim şu anda.
yirmi beş bin ton süt üretiyorsunuz.
Yaklaşık iki bin beş yüze yakında sağmal ineğimiz var. Farklı bir alan, farklı bir iş. Yine canlılar. E, yani e, zaten sevmesek herhalde bu kadar uzun <laughs> olmazdı.
Sevdin mi o sektörü? Objektif. <laughs> Çok politikçe, çok siyasi cevap verdin.
Herkesin çıkmak, insanların çıkmak istediği, aslında çok zarar ettiği, bazen yönetemediği bir alan.
Evet.
E, hayvancılık sektörü.
Evet, evet.
Çok meslektaşım, çok arkadaşım var. E, satmaya çalışan, çıkmaya çalışan ama çok şükür biz on ikinci senemizdeyiz.
Değil mi? Israrla duruyoruz.
Emin adımlarla ilerliyoruz orada.
Orada şey sorabilir miyim? Bizim e, Betül Hanımcığım, e, tabii bütün bu süreç içerisinde devletimizin sağladığı teşvikler, yardımlar, hibeler oluyor. E, burada mesela bu özellikle Tarım Bakanlığımızın sağladığı böyle işte tarıma yönelik, işte süt ürünleri olabilir, besicilik olabilir, işte bahçe, e, tarla ekimi, e, sebze, bütün bunlarda çok ciddi te- teşvikleri var.
Evet.
Hiç burada mesela kullandınız mı?
Başında kullandık. Tabii çok büyük sermaye çünkü.
Başında kullandınız. Evet.
Ee, Avrupa şart, Avrupa standartlarına uygun bir tesis üretildi. Hani öylesine bu işi yapalım istemedik.
Evet. Evet.
Olması gereken en iyi kalitede tüm ortakların da aynı vizyonda olması nedeniyle Avrupa standartlarına uygun olunca çok büyük bir bütçe gerekiyordu. O zaman yine teşvik ve hibe programlarından bu alanda ciddi faydalandık.
Faydalandınız.
Evet.
O zaman hemen arada arkadaşlarımıza söyleyelim. Arkadaşlar, hiçbir zaman tek başınıza değilsiniz. Gerek sektörün, gerekse işte devletimizin ilgili bakanlıklarının girmek istediğiniz sektöre ilişkin teşvikleri, destekleri her daim bir şekilde oluyor. Sadece bunu iyi araştırmanız gerekiyor.
Evet.
Bunun için iki adresimiz vardı. Tekrar edelim. Birincisi w w w nokta koskeb nokta gov nokta t r. Özellikle yeni girişimci kadın arkadaşlarımız için bu sayfayı e, didik didik etmelerini istiyorum.
İkincisi ise Ticaret Bakanlığımızın ortaya koyduğu bir kolay destek nokta gov nokta tr adresimiz var. Bu adreste de yine Ticaret Bakanlığımızın sağladığı fuar destekleri var, yurt dışı pazar araştırma desteği var, markalaşmak istiyorsun, markayı destekleyen teşvikleri var. Bir diğeri de yine Tarım Bakanlığımızın var, Tarım Kırsal Kalkınma Desteği. Bunu da incelemeyi unutmayın. Peki, yavaş yavaş programımızın da sonuna geliyoruz. Ekranımız burası. Bizi takip eden kadınlarımız var. Onlar sana bakarak kendilerine de bir güç ortaya çıkarıyorlar. Bunun için de zaten içimizdeki güç diyoruz buna. Bu kadınlara ne söylemek istersin?
Bu kadınlara ve tüm kadınlarımıza aslında e, sorumluluk almak bence en önemli şeylerden biri. Hayatta her konuda yapabileceklerimiz konusunda sorumluluk almak. Kendimizi çok iyi tanımak, güçlü yanlarımızı, zayıf yanlarımızı bilmek, odaklanmak ve çalışmak. Harekete geçmek, eyleme geçmek, kendini hak ettiğini, o konum olabilir, o mevki olabilir, o ticareti yapmak olabilir.
Hmm.
Bunu hak ettiğine kendine inanmak, öncelikle kendine inanmak, daha sonra ise bunun gereğini yapmak, harekete geçmek, eyleme geçmek, hep çalışmak, hep çalışmak, hep çalışmak.
Evet. Çalışmak. Çalışmak. Ama e, biraz önce söylediğin kelimeyi tekrar alalım. Hayallerinden de, evet.
Vazgeçmemek, pes etmemek, duvar gibi olmamak, esnek olmak.
Hayal olmadan da bunların hiçbirisi olmuyor aslında.
Kesinlikle.
Önce hayal kuruyoruz, sonra bunların hepsini teker teker gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Ben çok güzel bir program olduğuna inanıyorum. Eminim bir sürü arkadaşımız sizden bir sürü e, e, tiyolar aldılar. Birik, birikiminiz, bilginiz, yöneticilik tecrübeniz, girişimci ruhunuz bana geçti. Arkadaşlarımıza da, da geçtiğine inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir program yaptık.
Baş üstüne.
Betül Eren Işık Hanımefendi'yi Leras'a ağırladık. Sizler de eminim buradan muazzam bilgilerle ayrılacaksınız. Ayaklarına sağlık. Teşekkür ediyoruz. Bizimle kalın.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın, bizimle kalın.